Bu bölgeye, bu yeşil olan bölgeye zarar veriyor. Özellikle bizim istediğimiz şu kıraç alanlarda yapılmasıdır.
Depremden sonra yaşamış olduğumuz sıkıntılar dışarıdan şehrimize gelen misafirlerimizin ikamet etmeleri için yeterince konut bulamadık. Zaten bundan önce de, yani depremden önce de yaşamış olduğumuz sıkıntılardan en büyüğü kiralık daireyle alakalıydı. Çok fazla bir şey değişmedi. Tabii gelen misafirlerimizi biz ticaret odası olarak otellere, KYK yurduna ve devlet yurtlarına ilk başta yerleştirdik. Peyderpey kiralık daire bulup yerleştirmeye çalışıyoruz. Bunu bulamadığımız aşikardır. Bununla alakalı yardımcı olmak isteriz ama imkanlar dahilinde şu anda elimizden gelen pek fazla bir şey yok. Batman genelinde şu an kiralık olan 95 tane kiralık daire mevcut. Genel olarak bütün meslektaşlarımız sahibinden verenler, kendi mülklerini kiraya veren vatandaşlar dahilinde 95 tane dairemiz görünüyor. Bunlardan sadece 3 tanesi müstakil. İnsanların çoğunlukla müstakil daireye yöneldiğini görüyoruz. Müstakil daire bulmayan arkadaşlarımız müstakil parseller, hobi bahçelerinde tiny house tarzında yapılacak olan küçük dairelere yöneliyor. Hayatlarını öyle müstakil olan bir yerde devam ettirmek istiyorlar. Biz bunu görüyoruz. Nüfusumuzun yaklaşık 700 bin olduğu bir şehirde yaşıyoruz. Tek temennimiz en kısa zamanda bu olan talebin mevcut dairelerle aynı değerde olmasıdır. Tabii bunun haricinde de insanlar yüksek katlı dairelerde oturuyorlar. Yüksek katlı olanlar da tahliye ve tahliyeye yöneldiler. Daha fazla iki kat, zemin artı 3, zemin artı 4 gibi binalara yönelmek istediler. Bu sayede en kısa zamanda tabii dediğim gibi temenni ediyoruz. Nihayetinde Batman'da yeni açılmış olan ve yavaş yavaş imarının tamamlanmaya yakın olduğu bölgeler bir Batman kadar, yani 40 bin dönüm kadar bir imar daha açıldı. Bu bir Batman kadar bir Batman'ın daha imara açıldığıdır. İmarla alakalı şu an bir sıkıntımız yok. Tabii bununla beraber insanlar mevcut yerleri bulamadığı için tarım arazilerine yöneldiler. Hobi bahçesi tarzında olan yerlere yöneldiler. Bununla ilgili de ciddi anlamda insanların bilmediği hususlar var.
Bilmeden farklı bir şekilde bir piyasa değişikliği, bir değer artışına sebebiyet veriyorlar. Biz insanları bilgilendirmek isteriz ama ne kadar gücümüz yetecek onda da bilmiyorum.
Az önce aklına takılan
Şu anda yani diyorum ki kaç tane müstakil ev şu anda Batman'da var?
şu an sadece 3 tane var abi.
Kiralık daire sayısı kaç şu an?
Söylüyorum. Bunların 3 tanesi sadece kiralık müstakil evdir. Talebin ekseriyeti kiralık daireyi.
Aha, evet, elimizde müstakil eve uygun arsalarımız vardır tabii ki. İsterseniz sizi ofisimize davet edelim. Geldiğiniz zaman burada yüz yüze konuşuruz. Daha detaylı bir şekilde yardımcı olabiliriz size.
Bakın şimdi şöyle yapayım ben. Dağlık alan kısımlarını göreceksiniz.